Merhaba, ben Barış Hanlı. Bugün e, arabamla ilgili Fiat beş yüz Cabrio ile ilgili bir video çekeceğiz. Çok sempatik, şirin bir araba ama avantajları var, dezavantajları var. E, bunlardan bahsederim. Şimdi Blaundus Antik Kenti'ne gidiyoruz. Bir taraftan da orayla ilgili de bir videomuz var. E, hem yol üzerinde arabayı test edeceğiz biraz, e, araba üzerine konuşacağız. Hem de belki antik kentte de birkaç tane fotoğrafını çeker ya da videosunu çekeriz. Şimdi ben ilk aslında Fiat beş yüz almadan önce defalarca kullandım. Çünkü daha önce Viyana'da bir üç yıl e, ortodonti master yapmıştım. Ortodonti master yaparken e, araba kiralama tercihimizi genellikle Fiat beş yüzden yana kullandık. Çünkü hem daha uygun fiyatlıydı hem de çok fazla Fiat beş yüz olduğu için Avrupa'da e, model garantili alabileceğiniz çok az arabadan birisi bu. E, birkaç versiyonunu kullandım. Bu bir iki e, altmış dokuz beygir e, bundan kiraladık birkaç tane. Bir tane Abarth kiraladık. O e, sıfır dokuzdu ve yüz beş beygirdi. O biraz daha farklıydı. Çok daha e, iyiydi. Çünkü turbosu olan bir motoru vardı. Bu atmosferik maalesef ki. E, orada daha önce kullandığım için çok da aslında şey yabancılık çekmedim arabaya ve zaten bu arabayı arıyordum. Ama maalesef bir iki beni bayağı üzüyor. E, dezavantajları sanki biraz daha çok gibi avantajlarıyla karşılaştırdığımda. Şimdi öncelikle arabayı alma sebebimle başlayalım. Aslında arabayı alma sebebime e, uygun bir araba. Çünkü ben yavaş gitsin diye aldım bu arabayı. Çünkü daha önce bir tane B M W Z dördüm vardı, iki bin on beş model. Ve ben e, haftada iki gün İzmir'e gidip geliyorum. Yani aşağı yukarı beş yüz kilometre yol yapıyorum her hafta. Ve biraz e, Z dördü fazla hızlı kullanıyordum gittiğim dönemde. Bu süratli kullanmaktan dolayı bir iki defa kaza yapmadım ama kaza atlattım ve sonrasında artık sürat konusunda kendimi kontrol etmem gerektiğini düşündüm. Ve bir türlü yapamıyorum yani. Diğer arabamda sürekli sürat bir yavaş başlayıp bir süre sonra mutlaka hızlanıyorum. Dedim ki yani hiç gitmeyecek bir araba alayım ki böylece istesem de gidemeyeyim ve Fiat beş yüze karar verdim. Evet, yani amacına çok uygun ama bir taraftan da beni gerçekten çok zorluyor kullanımda. Şehir içinde bazen, şehirler arası bazen çok kritik durumlarda zorluyor. O yüzden bu arabaya karar verdim.
Zaten Türkiye'de şey yok. Yani sıfır dokuz olan turbolu e, modeli yok. Asıl düzgün modeli ya da asıl giden modeli o. Ama Türkiye'ye hiç gelmiyor. Ki Fiat'ta dev gibi reklamları var. Fiat Sport diye ama Fiat beş yüz Sport diye maalesef Türkiye'ye hiç gelmeyen bir araba. Hiç de getirmemişler. Turuncu rengi için altı aydan fazla bekledim. Çünkü diğer arabam da turuncuydu, Z dördüm. O yüzden bunda da bu özel bir versiyon. altmışıncı yıla özel ee, bir turkuaz yeşil arası bir rengi var, bir de turuncu var. Sadece iki rengi var bu modelin. İşte jantları beyaz, e, görsellerde e, fark edeceksiniz. E, işte biraz daha göğüste avantajlı ve dezavantajlı olan şeyler var. Mesela dijital şeyler çok fazla yok. İşte e, kadranımız analog. E, biraz daha böyle retro bir hava verilmiş araba. Dışarıdan gerçekten tam bir retro görüntüsü var. E, ama bu araba da Türkiye'ye çok sık gelmiyor. Yani şöyle ki bununla ilgili çok saçma bir anım var. E, ben İzmir'deki Fiat'a gittim. E, Aydın'daki Fiat bayisine gittim. Uşak'taki Fiat bayisine gittim. Dedim ki ben altmışıncı yıl Fiat beş yüz arıyorum, turuncu. Hiç gelmemiş hayatımda onlara. İşte özel siparişte geçemiyoruz. O sadece altmışıncı yıla özeldi dediler. İzmir'deki ısrarla bir daha hiç gelmeyeceğini iddia etti. Sonra İstanbul'da bir adet Fiat bayisinde, ki Fiat beş yüzleri satmakla ünlü olan bir Fiat bayisi. Orada bulduk Fiat beş yüzü. Hatta ellerinde iki tane vardı. Hatta ben almaya gittiğimde showroom'dakine binmişim benimki diye. Çünkü zaten ben direkt böyle telefonla aldım arabayı, hiç görmedim. Meğersem benim arabam arkada e, garajdaymış. Onları aradım. Dedim ki ya ben böyle böyle Fiat beş yüz istiyorum ama bulunmuyor sanırım. Dediler olur mu ya, elimizde iki tane var. Ondan sonra hemen kaporasını yolladım. O dönem işte böyle bir şey vardı. Ee, hurda indirimi falan vardı. Onunla ilgili bir indirim yaptılar. yüz on iki bin beş yüz liraya aldım arabayı. Ee, kaporasını yolladım. Evraklarımı gönderdim ve direkt arabayı almaya gittiğimde gördüm. Ama zaten arabayı bildiğim için Avrupa'dan, Viyana'dan e, koltukları açık renk, işte göğüs turuncu, dışarısı turuncu, jantları beyaz. Gösterge normalde aslında iki bin on dokuz ve iki bin yirmilerde e, dijital artık, yani hayalet ekran diyeyim daha doğrusu. Ama bu modelde hayalet ekran yok. Yani bu modelde analog bir gösterge var. CarPlay var. Gerçekten CarPlay Fiat'ta çok e, çalışan ve çok düzgün çalışan bir sistem. E, ama tabii araba biraz daha retro olduğu için ve e, yurt dışında da çok satıldığı için biraz böyle dijitallikten uzak, konfordan uzak, biraz böyle basit ve simple satıyorlar arabayı. Mesela kol dayama yok arabada. İşte hiçbir sensör yok. Yağmur sensörü, işte far sensörü, bunların hiçbirisi yok. Bunları birazdan tekrar değineceğim. Yani sadece dış görüntüsü gerçekten mükemmel. Koltuk renkleri mükemmel. İşte krem ve turuncu detayları var. Müthiş ama Görsellikte gerçekten müthiş sadece. Şimdi biraz arabanın avantajlarını ve dezavantajlarını karşılaştıralım. Öncelikle avantajları, görsel olarak müthiş bir araba. Yani gerçekten belki benim Z dördümden daha çok ilgi çekiyor gittiğim ortamlarda ya da yolda giderken insanlar çok bakıyor. Çok sempatik bir araba. Hele hele o beyaz jant detayları gerçekten çok e, arabaya görsellikte müthiş bir şey katıyor. O yüzden müthiş. Yani dikkat çekmeyi seviyorsanız gerçekten özellikle bu rengi süper. Bu en büyük avantajı. İkinci en büyük avantajı gerçekten şehir içi arabası. Yani istediğiniz yere kolaylıkla park edebiliyorsunuz. Burun neredeyse yarım metre. Yani o kadar kolay giriyor ki her yere. Yani girmez dediğiniz birçok yere girer. Hatta zorlasanız dikine bile park edebilirsiniz arabayı. Bu da diğer bir avantajı. Üçüncü avantajı, eğer yeni başlayan, yani işte bir araba kullanmayı yeni öğrenen birisi için tercih edilebilir bir araba, çünkü çok yavaş. Yani hiçbir zaman ani bir hareketi yok arabanın. Hiçbir zaman fırlamıyor. Yani işte ilk arabanız olarak alabileceğiniz bir araba. İşte retro tarzı güzel. Ya Avrupa'da bu çok tutuluyor zaten retro tarzı yüzünden. Yani biraz daha böyle hani nostalji seviyorsanız yine avantajları var. CarPlay gerçekten çok güzel. Yani çok kusursuz çalışan bir sistem. E, bütün telefonunuza sesli olarak da ulaşabiliyorsunuz. İşte mesajları okuyor, siz yazabiliyorsunuz. Yani CarPlay gerçekten, bunda bir de büyük dokunmatik ekran var. Bir önceki modeline göre tamamen dokunmatik. O da yine avantajlarından birisi. Döşemesi çok güzel. Ben çok beğeniyorum iç döşemesi krem. Dezavantajlarına gelirsek hemen yine krem iç döşemeden başlayalım. Çok çabuk kirleniyor. Yani ben aldığımda bunun için bir e, detaylı koruma yaptırmıştım. Hem e, boya için hem koltuklar için. Yine de ona rağmen maalesef kirleniyor. E, o yüzden, ama bunun da zaten başka donanımı yok. Yani bu altmışıncı yıl alıyorsanız e, koltuğunuzda bu renk oluyor. Hiçbir şeyini seçemiyorsunuz çünkü. Diğer bir dezavantaj, gerçekten atmosferik motor çok yoruyor. Yani altmış dokuz beygir, evet, yani yolda giderken bir sıkıntı çıkarmıyor. Ya da vites geçişlerine ilk başlarda çok hissediyorsunuz ama bir iki hafta sonra tamamen alışıyorsunuz. Hiç hissetmiyorsunuz artık. Biraz vücut alışıyor herhalde. Ama e, en büyük sıkıntısı vites atmadaki ufak tefek detaylardaki problemler. Mesela diyelim ki bir yola geldiniz, durup durmamak arasında tereddüt edip çıkmaya çalışıyorsunuz ana yola. İşte en büyük problem burada. Çünkü siz orada durmaya yakınken araba eğer ikinci viteste kalırsa siz tekrar kalkmaya çalıştığınızda araba kalkamıyor. Ve böyle aniden çıkmak istiyorsanız yola, mesela bir araba geliyor, hemen hızlıca ondan önce yola çıkayım derseniz çıkamazsınız. Yani bu ciddi bir problem aslında. Yani benim gibi hızlı kullanan insanlar için çok ciddi bir problem. Yani siz zaten çok yavaş kullanıyorsanız bunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama e, eğer e, şeyse, yani benim gibi biraz hızlı kullanan bir insansanız hemen böyle bir an evvel o araba gelmeden çıkarım diye düşünüyorsunuz. İşte çıkamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var.
Onun dışında dezavantajları, boyası hakikaten çok kötüymüş. Yani en ufak taşlardan, ki ben buna Fiat'ta boya koruma yaptırdım ama hiç ben güzel olduğunu düşünmüyorum Fiat'ta yapılan boya korumanın. Ee, inanılmaz ön kaputta bir sürü taş çiziği var. Yani her gelen taşta neredeyse ufak bir parça kalkıyor ön taraftan. O yüzden aslında alınca mutlaka film kaplatmak lazımmış ön kaputu. Başka dezavantajlarımız neler var diye düşünüyorum hemen. Arabanın içi çok basic. Yani işte kol dayama yok mesela. Bunun kol dayaması da Fiat'ta da satılmıyor. Sensörler yok, yağmur sensörü yok, far sensörü yok. Ee, geri görüş kamerası yok. İstiyorsanız ayna takılıyor geri görüş kamerası için. Fiat takıyor onu, çok cüzi bir rakama. Ama bu sefer mesela benim arabam krem rengi, ayna sadece siyahta var. Yani burada bir kamera oluyor aynı zamanda, aynanın içerisinde bir ekran oluyor pardon. Ama e, ayna siyah, o yüzden ben istemedim e, takılmasını. Krem ayna yoktu. Arkaya iniş biniş çok zorlu değil yani. Normal işte bir tek kapı arabada ne kadar inip binmekte zorluk çekiyorsunuz o kadar zorluğu var. Ama e, şöyle bir problem var. Bu Cabrio bir araba. Yani bunun kupesi bilmiyorum var mı? Ben e, Cabrio olduğu için almıştım zaten. Cabrio Fiat beş yüzlerde arkaya e, valiz yüklemek gerçekten çok zor. Çünkü e, Cabrio olması yüzünden biraz e, e, bagaj kapağı daha aşağıda normal modeline göre. Yani valizinizi bagaj alabilecek olsa da içeri sokamıyorsunuz. Girişi çok dar. Böyle hafif e, oval bir girişi var. O yüzden e, biz mesela Viyana'da ilk gittiğimizde bunu kiraladığımızda iki tane büyük valizimiz vardı. Yine Cabrio'ydu. Arabanın üstünü açıp valizleri üstten arka koltuğa koymuştuk zaten. Bagaja hiç girmedi. Evet, bagajı küçük ama zaten bunu bilerek alıyorsunuz. Dediğim gibi ama yüklemek biraz bagaja zor. Diğer bir dezavantajı Cabrio olmasının gürültü. Yani normalde siz asfaltta giderken çok fark etmiyorsunuz gürültüyü ama mesela tünele girdiğinizde o zaman gerçekten fark ediyor. Yani tünelde e, bildiğiniz kamyonla siz sanki motorla gidiyormuş gibi kamyonun sesini duyuyorsunuz yanınızdaki. Hiç ses izolasyonu yok tavanda. Yolda da biraz gürültülü tabii ki, yani çok abartılacak kadar değil ama mesela şimdi konuşurken mesela biraz yüksek sesle konuşuyorum. E, o yüzden bunlar Cabrio'nun best tavanın dezavantajları tabii ki. Fiyat performansa gelince araba e, aslında diğer tek kapılı küçük araba sınıfında pahalı bir araba. Çünkü Fiat beş yüz Avrupa'da da çok çok tutulan bir araba. Yani Viyana'da ben işte üç yıl kaldım. O kadar çok Fiat beş yüz var ki inanamazsınız yani. Neredeyse en çok göreceğiniz araba Fiat beş yüz, Cabrio ya da Coupe fark etmeyecek. E, o yüzden çok tutulan bir araba olduğu için e, biraz daha kriterleri kendileri belirliyorlar ve fiyatları yüksek. Yani e, şu an sanırım yüz otuz beş yüz kırk civarındadır. Normal işte Çok özel olmayan modeller. Çünkü Riva Edition gibi modelleri var. Onlar biraz yüz seksen civarına falan da çıkıyor. altmış dokuz beygir atmosferik bir motoru var. Yani işte böyle çok fırlamıyor, uçmuyor ama e, sonuçta optimum bir sürüş sağlıyor size. Fiyat performansta fiyatı yüksek, performansı düşük. Yani hızlı araba kullanmak istiyorsanız ya da biraz böyle orta üst hızlı araba kullanıyorsanız size göre kesinlikle değil, çok yorucu. Ama ben arabayı zaten yavaş gitsin diye aldığım için evet beni bir şekilde dizginliyor, hızlı gidemiyorum bu arabayla. Benim için e, amaca çok yönelik, çok uygun bir arabaydı. Biraz işte hafif konfor açısından biraz daha manuel bir araba. Bundan çok daha konforlu küçük arabalar alabilirsiniz. Ama işte retro görünsün, dikkat çeksin derseniz tam arabası bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine araçla ilgili sorularınız olursa e, altına yazabilirsiniz yorum olarak. Diğer arabalarımla ilgili de video çekeriz muhtemelen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.